Slot Oyunları Aktüel kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün geldik Gates of Olympus Super Scatter'dayız. Dilimizin yanındayız. yüz otuz bin gibi de güzel bir kasa yükledim, geldim karşınızdayım. Niyetim bu kasayla güzel bir vurgun yapıp otuz Aralık Salı gününü mutlu bir şekilde kapatabilmekte. Şöyle kırk binlik süperle oyunumu başlatırken Süper Scatter'da geliyor arkadaşlar. Süper bir giriş yapıyoruz. Gönder gelsin de şans bizimle olsun. Haydi bakalım. Dostlar, uzun zamandır oynadığım sorunsuz sıkıntısız lisanslı yerleri de tek bir link halinde yorumlara sabitledim. Soranlar, merak edenler, ilgilenenler girip yorumlardaki linke tıkladığında sırasıyla açıklamalarla beraber karşısında görecektir.
Olympus.
Vurdu. yüz x de buradan geldi. yüz x de buradan geldi.
Legacy.
Bir tur daha vurdu, devamı geliyor. Yapar mı? Sarı kum saati vurdu.
Ascend.
Sarı geldi. İki kum saati. İki kum saati yapmadı ama deli gibi X attı. Deli gibi X attı. Buradan acayip girdik oyuna. Tek de kırk altı bin. Kasa çıktı, direkt artıya geçtik. İnanılmaz başladık oyuna. İnanılmaz başladık abi. Oh be. Gönder bakalım devam. Güzel, beş bin sekiz yüz daha. <clears throat> Daha on bir spin var. Her patladığında bir ödeme demek bunlar. Kesme be. Sarı tekte kaldı, yüz doksan yedi çarpan olduk.
Legacy.
Burada olmadı. Bura olmadı.
Ascend.
Hadi oğlum. Sarı var. Mavi gelir. Güzel. Hadi çarp. Çarptı burayı, süpersin lan. iki yüz elli katına da vurduk. iki yüz dokuz çarpan elli iki binlik ödeme. Süpersin valla. Çok büyüksün lan dede. İki gündür oynamıyorduk. Bugün acayip başladı.
Olympus.
Güzel abi güzel. yüz on yedi bin yüz altmış sekiz. <clears throat> Bir kırk bin daha gönder bakalım.
Legacy.
Vurdu. Süper başladık yine. Çarpan on yetmez lan.
Ascend.
Güzel. Mavi. Çok güzel. Sarı. Gelmedi. Devam oğlum, bozma.
Mighty power.
Çok güzel ekran. Yap sarıyı. Lan tekte bıraktı be. Yüzük tek, sarı tek. Ufak ufak alarak ilerliyoruz şu anda. Güzelsin. Hadi büyüsün. Yapmalı ya. Yeşil tekte bu sefer de. on beş binlik güzel ödeme var.
Legacy.
Yüz çarpan yapma. Kaçtı.
Ascend. Mighty power.
Son beş. Bir yüzük çarpan. Bir yüzük. Ananı sikeyim, taşlar geldi. Vur buraya. Vur. Vur. Ananı sikeyim, yapma ya. Taşlar gitti be. Ya bak nerelere boş geçti ya. İnanılmaz bir olay ya. Son spin yapmadı.
Legacy.
Risk almayan riski içemez. yüz binlik süper. Gönder gelsin bakalım. Gönder oğlum gönder. Kasanın yarısını bastım.
Ascend.
Oo, taş bir tek. Bir taç. Bir taç. Yapmadı. Devam.
Mighty power. Olympus.
Hadi. Güzel. Mor geliyor. Mor geldi. Yeşil geldi. Devamı. Mavi geldi.
Legacy.
Bura yüzük. Çok güzel. Devamı. Kesti yine. kırk iki çarpan on altı bin sekiz ödeme. Bura. Güzel. Yeşil var. Kum saat çarpan. Yapmadı. Mor gelmedi.
Ascend.
Şu an elimize veriyor.
Mighty power.
Bura. Güzel. Mor yüzük. İkisini de yapmadı. Son iki spin.
Eksi yetmiş beş bin. Kum saat çarpan. Bak kum saati geldi. Onunu sikip. Kimin yüz katı. Vur. Oyunu satı. Vur. Vur. Gözünü seveyim vur iki bin beş yüz kat.
Olympus.
Vurdu buraya paramparça ettik, elli x vurdu hem de. İçinden geçtik lan dedenin. dört scatter geldi. elli çarpan geldi. iki bin sekiz yüz katına vurduk. üç yüz elli bin alıyoruz be. Süpersin lan. Aslansın lan dede. Paramparça ettik bu ekranla. Paramparça. İlaç gibi oldu be. Acayip koyduk buradan.
Legacy.
Haydi oğlum. Yüzük gelmedi tekte, canı sağ olsun. İnanılmaz ödüyor. İnanılmaz ödüyor şu anda.
Ascend.
Son üç vurdu. Yeşil. Sarı, mavi. Son iki. Yapmadı. dört yüz bin. Yarım milyonu devirdik. Devam ama. Hemen kaçmayacağım. Biraz daha zorlayacağım ben. otuz binlik süper. Gönder gelsin bakalım. Haydi dede. Haydi dede.
Mighty power.
Genelde büyük ödemelerin ardına elimize veriyor. O yüzden beti iyice düştüm.
Olympus.
Burası mor geldi gibi. Aa, nasıl gelmedi? Sarı geldi. Mor gelsin. Aa, yapmadı. Tekte bıraktı. Bir tane mor atmadı koca ekrana. Hadi oğlum.
Legacy.
Yüzük. Güzel. Güzel, fena değil.
Ascend. Mighty power. Olympus.
Vurdu. Hadi müdahaleleri yaptık lan. Mor geldi. Çarpan yeşil. İkisini de yapmadı. İkisini de yapmadı. Son spin. Yapmadı. Elimize verdi. İyi iki de beti düştük. Arttıracağım. elli binlik süper gönder gelsin. Gönder gelsin bakalım haydi.
Legacy.
Bura.
Ascend.
Vurdu. Mor var. Devamı gelmedi.
Mighty power.
Vurdu. Güzel. Devamı. Kesme oğlum. Çarpan büyüsün. <clears throat>
Olympus.
Vurdu. Boş. Hadi çarp artık. Oğlum ödeme vermiyorsun lan. O büyük ödemenin ardına kessin direkt resmen. <clears throat> Yapmadı abi. Bir elli binlik daha. Gönder gelsin. Gönder oğlum gönder.
Ascend. Mighty power.
Vurdu güzel. otuz x ile başlıyoruz.
Olympus. Legacy.
Vurdu güzel. kırk x. Bu oyun biraz daha iyi başladık.
Ascend. Mighty power.
Hadi lan son spin.
Olympus.
Devamı gelir mi? Yapmadı. Daha da zorlamanın bir mantığı yok ya. Kaçar giderim. Arkadaşlar otuz Aralık Salı gününde dededen süper bir vurgun yapıyoruz. Büyük ödemeyi aldık. Biraz daha zorladık ama yemeye başlayınca kaçmanın zamanı olduğunu anladım. Oynadığım yerde yorumlarda sizler için belirteceğim. Umarım daha büyük vurgunları sizler yaparsınız. Maksimler nasip olur. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Takipte kalın. Hoşça kalın dostlar.